Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Tamamen Survival Games 4 2 map'indeyiz, 4 diyorum. Neyse video başlayalım ya. Ben de niye böyle bir şey oluyor ya? Üf, 7 6 5. No Sword Challenge yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah challenge'ımızı gerçekleştirebiliriz. Evet, No Sword Challenge. Zor bir challenge. Tamam, güzel. Balta da çıktı. Tamam. No Sword Challenge dediğim gibi. Şu an Diamond balta bulursak en iyi şey olur. Rotama doğru gidemedim. Neyse şuradaki trene doğru gidelim artık. Yapacak bir şey yok. Rotamın tersine düştüm. Normalde ben şeye gidiyordum. Neydi o? Ya neydi? Unuttum. Harbi unuttum. İşte oraya gidiyordum. Unuttuğum yere gidiyordum. Neyse. Şurada bir yerdeydi ama neredeydi? Bu arada V1'deyim. Texture Pack V1 Game Graphics. Şöyle gidelim. İnşallah video çıkar. No Sword Challenge ilk challenge'ımız. Kaç kere video çekmeye çalıştım, çıkmadı hiçbiri. Şuradaki adamı kesmek istiyorum, trenin içindeki. Come. Come. Oraya da çıkamıyoruz. Neyse inşallah challenge'ımızı gerçekleştiririz. Beleşe de challenge kazanabiliriz yani. Beleşe de challenge yapabiliriz. Kötü. Şu adamı keselim, seti iyi. Arkasındaki adamı kesmek istiyorum. Kılıcı var. William TTV. Aslında arkasını dönse bizi alabilir. Ama dönmüyor maalesef. Gerçekten alabilir bizi. Belki ileride adam var mı? Yok, tam. Dar alana götürüyor. Güzel. Kafalarını istiyorum. Tam aldım. Şöyle. Taş kılıcı at gitsin. No Sword Challenge yapıyorum çünkü. Kılıca ihtiyacım yok. Şu tarafa giden adamı da kesmek istiyorum. 7 kişi kaldık. Onu da alırsak 6 kişi kalacak. Güzel. Şöyle bir F3A, adam görünmüyor. Neyse. Brightness'ım yüksek mi? Tamam, parlakta. Bakalım. Adam fazla uzaklaşmış olamaz gibime geliyor. Tamam. TVN Survival Games'te de ilk videom ve ilk challenge'ım. İnşallah yapabilirim. Yapmayı çok istiyorum. Gerçekten kanalda ilk challenge ve zor bir challenge. Aslında bu serverda kolay. <laughs> Balta falan çıktığından direkt. Ama bakalım olta falan çıkarsa daha iyi olur. Yani daha kolay alabiliriz. Yayımız da olaydı iyiydi. Şöyle az ışığa gideyim. Ben de şu an göremiyorum hiçbir şey. Ben de şu chestleri alayım. Belki adam almamıştır diyeceğim. Almış. Güzel.
Tamam. Şöyle güzel de setimiz oldu ama işte PvP aletlerimiz yok. Onlar da olsaydı iyi olurdu. Dediğim gibi işte ilk challenge. Bir dahakine Ladder challenge yapmayı düşünüyorum. 6 kişi lan. Normalde seri ölüyorlardı. Şuradaki adamı alırsak çok güzel olur. Gerçekten adam buradaki chestlerin hepsini almış. Harbi. Neredesin lan? F3A. Aynen tamam. Şurada. Tekrar bir F3A. Yukarı çıkıyor. Ben onu alırım ya. Ya buradan çıkılmıyordu ki buraya. Adam beni fark etmemesi lazım. Fark ederse alabilir. Çünkü adam çok chest açtı. Almak istiyorum adamı. Bir challenge güzel olsun. Benim de ilk challenge'ım arkadaşlar. İlk defa No Sword Challenge deniyorum. İlk denememde çıkar. Aha. Gel. Gel buraya. Gel. Gel ya. 3 kişi kalalım ya. Gel. 3 kişi kaldık. Güzel. Güzel. Şunu da öldürürsek güzel. Evet, çıktı mı? Çıktı mı? Şunu da öldür. Öl. Öldürdüm, yes. Evet, No Sword Challenge'ımızı da gerçekleştirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.